Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mobile Legends Saber oynanış şeklini göstereceğim. Evet arkadaşlar, mavi takımız ve bizde Hayabusa var. Evet. İlk başta arkadaşlar torun acısını tamamlayalım. Eşya olarak. Şu Karina'yı bekliyoruz herhalde. Çünkü %0. Evet arkadaşlar. Açıldığında inşallah güzel bir savaş olur. Victory yaparız. Arkadaşlar ilk Q vereceğim. Üst koridordan gidelim. İnşallah zorlu rakipler çıkmaz. Biraz size Q'sünden bahsedeyim. Arkadaşlar Q'sü böyle bastığınızda etrafında bıçaklar dönüyor. Arkadaşlar şu an internet çekmiyor herhalde. Tamam, geldi. Yine çekmiyor. İlk kanı Hayabusa döktü. Tamam. Şu örümceği biz bir keselim arkadaşlar. İnternet sıkıntısı yaşıyorum herhalde. Örümcek neredeydi? Şöyle gidelim. Şurada. Şimdi çifte geldiler. Arkadaşlar W'su böyle sıçrıyor yani. Gördüğünüz gibi buradan buraya sıçrıyor. Belli bir mesafe sıçrıyor. Evet, internet sorunu yaşıyorum. Arkadaşlar tamam, internetimiz geldi. Ve örümcek bizi katletti. Nasıl olduysa artık. Çünkü çok pis bir lag yedik. Her neyse. Hemen gidelim. Üst koridor.
Arkadaşlar bazıları hiç oynamayı bilmiyor. Mesela benim takımda bir kere daha Hayabusa olmuştu. Abicim hiç oynamayı bilmiyordu yani. İkide bir ölüp duruyordu. Oyunun sonunda seri katil yaptı yani, düşünün. Şöyle atalım. Ultisi biraz bahsedeyim ultisinden. Ultisi adamı havada bıçaklıyor yani. Ay biz torun acısını tamamlayacaktık. Aynen. Neyse sonra tamamlarız. Kaç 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 sıçra at. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Hayabusa'ya gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Mecburen Bruno'yu bekleyeceğiz. Kuleden de temiz hasar yesin. Geliyor. Büyük ihtimal. Ultiyi açıyoruz. Şöyle atalım biz. Zaten şöyle yaptık mı öldü. Büyük ihtimal. Ya da o beni kesecek. Arkadaşlar internet sorunu yaşıyoruz. Tamam, Saber'ı kestik. Kulenin yardımıyla. Bir üste ışınlanalım. Gidelim. Şurada Yunuzlar var. Acaba Hayabusa'yı alır mı? Adamlar nereye gelmiş ya? Az kalsın. Azıcık daha Hayabusa gelmeseydi ben almıştım onu. Oo, dal dal dal. Ultisiyle birlikte adamı ne yaptım? Kaç kişiler lan? Oo, bunlar iki kişiymiş. Bu adam Hayabusa'yı iyi oynuyor. Gerçekten iyi oynuyor. Neyse üst koridora devam. Kaplumbağayı kesmeye gidecektim. Ama canımız az. Üst koridoru biraz ilerletelim. Bayağı bir.
İnşallah hasar yedim. Yemem diyecektim ama yiyorum. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hati dediği bana. Uf, havada bir parçaladım, tamam. Evet arkadaşlar, üste ışınlanıyoruz. Ondan sonra kaplumbağayı kesmeye gidebiliriz. Evet. Kaplumbağayı kesmeye gidiyorum. Abi yalnız adamlar base'e girecek yani neredeyse. Ama hep çok fazla katlediliyorlar. Kaplumbağayı katledelim. Sen nereden geldin buraya? Tanımadığım kişi nereden nereye geliyor ya? Aç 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 aç. Kaç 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 kaç. Kesti mi kesti mi kesmesin. Kesti ya. Arkadaşlar herhalde biz torun acısını tamamlayamayacağız. Bakalım nerede? Yıkım kalıcıydı. Evet, tamamlayamayacağız. Durdurulamaz. Neyse biz üst koridordan yardıralım. Abi yalnız çok pis kasıyor bende. Bak durduruldu Hayabusa. Evet. Ay kaplumbağayı ne zaman katledelim? Bence kaplumbağaya daha çok var ya. Oyun uzar. Biz şuradan kuleyi yıkalım. Ondan sonra gideriz. Gir gir gir. Evet, kesecek. Kesti mi? Maalesef ki kesti. İnşallah yeneriz. Adamlar çünkü ikide bir ölüyor. Ormandalar. Yani doğru dürüst bir koridora gitmiyorlar. Evet. Tavsiye edilen de torun acısı yok.
Tornacısını buldum. Hançeri satın alalım. Sonra mızrak. Abi adam nereye geliyor ya? Nereye gelmiş yani adam? Şu kaplumbağayı keselim bence ya. Çok uzamasın iş. Uç kaplumbağaya. Kaplumbağaya dalıyoruz. Bence alacağız. Zaten alacağız. Ve aldık. Şimdi buradan uzaklaşalım. Adam ormancı olduğu için yani. Ormana gelirler, beni bulurlar. Abi oradan buraya uçtu bildiğimiz, adeta uçtu. Kaçtı ya. İşte ben onu yakalarım var ya. Şöyle açtık mı yakalarım ben onu. Aç ultiyi. Eliza ya. Çok sıkıntı çıkarıyor bu Eliza. Az. Aa, aç ultiyi. Tamam, sıkıntı yok. Asist yaptık. Az. Kaçamadık ya. Ama en azından kuleyi yıktık. Adamlar bizim bir kuleyi bile yıkamadı. Artık orta koridordan gidelim. Yıkalım o koridoru. Galina üstte ışınlandı. Ben AFK kaldığını sanmıştım. Her neyse. Hemen gidelim. Üst koridor. Destek tıklayalım bir. Şu minyonu alalım. Azıcık ilerletelim. Sonra orta koridorundan dalarız.
Biz buradakileri kestik. Neyse biz yine üst koridordan gidelim ya. Tamam, aç ultiyi, aç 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 aç. Aç abi, aç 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 aç. Aç abi. Tövbe, nereye geldim? Lan nerede? Hani adam öldü mü diyorum ben de yani. At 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 at. Katlettik, kaç. Şurada saklanalım biz. Aa, lag yedik. Adam bizi görüyor. Şöyle. Tamam. Gidelim. Evet, alt koridordan gidiyoruz. Çünkü süper top hareketi geçirdik. Oyun server çok kasıyor ya. İnternette çok sorun yok bende. Hayabusa'ya destek gelelim. İnşallah Hayabusa can çalma almıştır. Hayabusa gel ha, gel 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 gel. Şu an gölgesiyle ışınlandı. Hadi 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 hadi. Abi. Uf, çok pis yalnız daldık. Şu an yani rastgele oynuyorum ben. Asist yaptım ben. Dal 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 dal. Ben kuleye dalırken arkadaşlar canımı hiç düşünmüyorum. Direkt dalıyorum. Çünkü yeniyoruz. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.